Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Metin Hoca. Yeni bir soru çözüm videosu ile birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar kırınım girişim, Doppler, tek yarık, çift yarık deneyleri ve radyoaktifle alakalı arkadaşlar sorular çözeceğiz. Vakit kaybeden ne yapıyoruz? Dersimize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz geldi. Bakın bir leğende oluşturulan doğrusal su dalgaları dar bir aralıktan geçerken şekilde gösterdiği gibi kırınıma uğramış. Kırınım şartı neydi? Şart neydi arkadaşlar? Dalga boyu şuradaki yarık genişliğine eşit olmalıydı ya da dalga boyu yarık genişliğine ne yapmalıydı? Büyük olmalıydı. Bu düzenekle ilgili hangileri doğrudur diyor. 1. Leğendeki su derinliği artırırsa, su derinliği artarsa ne oluyor arkadaşlar? Dalga boyu artar. Su derinliği artırırsa dalga boyu artacağından kırınım etkisi artar. Evet arkadaşlar, artacaktır. Oluşturulan dalgaların periyodu artırılırsa dalga boyu artacağından lambda eşittir V çarpı T. Ortam değişmediği için değişmez. Periyot artarsa dalga boyu artar. Ve ne yapar? Kırınım artar. İkincisi de doğru. Dalgaların genliği artarsa dalga boyu değişmez fakat kırınım etkisi artar. Genliğin kırınımla arkadaşlar neydi? Bir alakası yoktu. Yani doğru cevabımız neydi? C şıkkı 1 ve 2 olarak arkadaşlar ne yapacak? İşaretlenecek. Geldik ikinci sorumuza. Bakın su derinliğinin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde aynı fazla çalışan iki dalga kaynağı girişim deseni oluşturuyor. Buna göre hangileri yapılırsa girişim desenindeki düğüm çizgi sayısı artabilir. Bakın leğendeki su derinliğini azaltırsanız arkadaşlar düğüm çizgisini arttırabilirsiniz. Kaynakların titreşim periyodunu arttırma düğüm çizgisini arkadaşlar arttırmayacaktır. Dalgaların genliğini azaltma arkadaşlar kırınımla alakası olmadığını söylemiştik. O zaman doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Yalnızca A şıkkı olarak işaretlenecek. Şimdi geldik diğer sorumuza. Bakın bir dalga leğeninde aynı faz çalışan K1, K2 titreşim kaynakları L dalga boylu dalgalar yayılıyor. Bu girişim deseninde merkez olsun bir tarafında ikinci düğüm çizgisi, diğer tarafında ikinci dalga arasındaki uzaklık 14 santimmiş. Buna göre lambda kaçtır? Neydi arkadaşlar? Sıfırıncı bölgeydi. Ne yapıyorduk? Birinci düğüm çizgisi. Birinci dalga katarı diyorduk. İkinci düğüm çizgisi, ikinci dalga katarı diye gidiyordu arkadaşlar. Sonra ne yapıyorduk burada? Birinci düğüm çizgisi. Birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi. Her birinin arasında kadar arkadaşlar lambda bölü 4 kadar yazıyorum. Bakın lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4, lambda bölü 4. Toplam ne oldu arkadaşlar? 3 de burada. Toplam 7 lambda bölü 4 kadar arkadaşlar mesafe var mı? Var. Bu kaça eşitmiş? 14'e eşitmiş. Arkadaşlar o zaman 7 lambda 56 yapar. Lambda ne eşit olur?
8'e eşit olur arkadaşlar. Bakın aynı olanlar lambda bölü arkadaşlar bakın. Şurada birinci düğüm çizgisiyle birinci dalga arasında lambda bölü 4 kadar uzaklık var. Birinci düğüm çizgisiyle ikinci arkadaşlar düğüm çizgisi arasında lambda bölü 2 kadar arkadaşlar mesafe olacak. Bakın birinci düğüm çizgisi birinci dalga tırı, ikinci düğüm çizgisi ikinci dalga tırı diye sıralanacak. Bakın dikkat edin. Şunların arkadaşlar ikinci düğüm çizgisi dalga tırı arasındaki mesafe lambda bölü 4 kadar. Şunun arkadaşlar birinci dalga tırı ikinci dalga katır arasındaki mesafe de lambda bölü 2 kadar olacaktır. Doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Yani E şıkkı 8 olarak bulunacaktır. Geldik dördüncü soruya. Bakın çift yarıkta yapılan bir girişim deneyinde ekran üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşuyormuş. Bu deneyle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. 1. Yarıklardan geçerken kırınıma uğrayan dalgalar girişerek aydınlık ve saçaklı, karanlık saçaklar oluşuyor. Evet, girişerek aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturuyordu. Ekran üzerine ışığın ulaşmadığı bölgelerde karanlık saçaklar oluşuyor. Işığın ulaşmadığı değil arkadaşlar. Buradaki dikkat edin. Aydınlık ve karanlık saçaklar nasıl oluşuyordu arkadaşlar? Işık kırınıma uğruyordu. İki tepe ya da iki çukur üste geldiği zaman aydınlık. Bir tepe bir çukur üste geldiği zaman ne yapıyordu? Karanlık saçak oluşturuyordu. Yani ışığın gitmediği bölgeler değildir. Üçüncüsünde girişim olayı yapısı dalga yapısının ispatı, ışığın dalga yapısının olduğunu bir ispattır. Zaten arkadaşlar ispat etmek için yapıldı. 1 ve 3 yani doğru cevabı olacak arkadaşlar. D seçeneği olarak işaretlenecek. Zaten deneyin amacı ispat etmek. Geldik diğer sorumuza. Tek yarıkla yapılan bir kırım deneyiyle ilgili olarak merkezi aydınlık saçağın genişliği diğerlerinin iki katıdır. Evet arkadaşlar iki katı oluyordu. Geliyorum. Merkezi aydınlık saçaktan uzaklaştıkça diğer aydınlık saçakların ne yapıyordu arkadaşlar? Parlaklığı azalmaya başlıyordu. Yarık düzlemi tek dalga boylu kırmızı ve tek dalga boylu sarı ışıkla aydınlatırsa beyaz ekranda oluşan merkez aydınlık saçağın orta kısmı sarı renkte değil kırmızı renkte görünecektir. Yani doğru cevabımız nedir? 1 ve 2 olarak yani C şıkkı olarak işaretlenecektir. Geldik diğer soruya bakın. Bir araç X doğrultusunda hareket ederken F frekans ses dalga oluşturuyor. K gözlemcisi bu dalgaların frekansı F üstü olarak oluşuyor. Yani biz buna ne diyorduk? Doppler olayı diyorduk. Diyor ki F üstü F'den büyükmüş. Yani dalgalar ne yapmış arkadaşlar? Gittikçe sıklaşmış. Yani frekans artmış. O zaman ne yaptı? Ya araba kıza yaklaşıyor ya da kız ne yapıyor arkadaşlar? Arabaya doğru hareket ediyor. Buna göre hangileri olabilir? Gözlemci durgun. Araç ise artı x yönünde hareket ediyorsa dalgalar yaklaşıyordur. Evet olabilir. Gözlemci durgun. Araç eksi x yönünde hareket ediyorsa dalgalar arasındaki mesafe açılır. Olmayacaktır arkadaşlar. F frekansı daha büyük. Araç durgun. Gözlemci eksi x yönünde hareket edebilir. Evet arkadaşlar ne yapabilir? Hareket edebilir.
Şimdi geldik 7. soruya arkadaşlar. Bakın gök adalarının yayılarak yeryüzüne ulaşan ışığın frekanslardaki değişim ölçüsünde frekansların elektromanyetik spektrumu kırmızı ucuna doğru kaydı tespit ediyor. Yani uzaklaştı tespit ediyor. Buna göre evren genişlemektedir. Evet, o zaman arkadaşlar sizden uzaklaşıyorsa evren evet genişlemektedir. Gök adaları sadece kırmızı ışık yayar. Hayır arkadaşlar, mavi ışık da yayacaktır. Gök adalar birbirine doğru değil, yaklaşmakta değil, uzaklaşmaktadır. Yani doğru cevabımız ne olacak? A seçeneği. Arkadaşlar geldik diğer sorumuza. Bakın büyük patlama teorisi evrenin aşırı yoğun sıkılaştırılmış enerji şeklinde atomdan küçük ve sıcak bir noktadan meydana geldiğini savunan ve yaygın şekilde kabul gören evren modelleri. Buna göre hangileri evrenin büyük patlamadan sonra genişlediğini destekler? 1. Uzak galaksilerden gelen ışık tayfının kırmızıya doğru kayması. Yani uzaklaşması. Evet destekler. Kozmik mikrodalga artılan ışıması. Evet arkadaşlar destekler. Evrendeki hidrojen ve helyum oranının artması arkadaşlar ne yapacaktır? Destekleyecek. Yani doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? E şıkkı olarak işaretlenecek. Şimdi geldik arkadaşlar diğer sorumuza. Bakın hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Parçıt, karşı, parçacık, karşıt parçacık ve fotonla ilgili her temel parçanın bir karşıt parçacığı arkadaşlar vardır. Evet arkadaşlar karşıt parçacığı bulunur. Bir foton her durumda parçacık ve karşıt parçacık çifti oluşur. Her durumda arkadaşlar oluşmaz, oluşması için belli şartlara ihtiyaç vardır biliyorsunuz. Bir parçacık ile karşı parçanın elektriksel yük türleri aynıdır. Hayır arkadaşlar aynı değil. Zıt yönlüdür. Yani doğru cevabımız olacak arkadaşlar? A şıkkı olarak işaretlenecek. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Bakın temel parçacıklar bunlar arasındaki etkileşimleri açıklayan standart modelin öngördüğü ve keşfedilen son parçacık Higgs bozondur. Higgs bozonu ile etkileşen parçacıkların kütle kazandığı öngörülüyor. Bu modele göre parçacıkların hangileri Higgs bozonu ile arkadaşlar etkileşir diye soruyor. Bakın arkadaşlar foton Higgs bozonu ile arkadaşlar etkileşmezdi. Elektronlar ve kuark arkadaşlar ne yapıyordu? Etkileşecek diye doğru cevabımız olacak arkadaşlar 2 ve 3, yani D şıkkı olarak işaretlenecekti. Şimdi geldik arkadaşlar diğer sorumuza. Bakın yukarıdaki reaksiyonda elde edilen X elementinin nötron sayısı kaçtı? Ne yapmış? Alfa ışıması yapmış. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın 2 çarpı 4. Şurası 8 mi? 8. Burası ne oldu? 2 çarpı 2 4. Şuradaki üst taraflar alt taraflar birbirine eşit olmalıdı. 92 ile neyi 4 ile neyi toplarsam 92 yapar? 88. 238 arkadaşlar. Bakın neyle 8 neyle toplarsam 238? 230. Arkadaşlar nötron neydi? Protonla kütle numarası arasındaki farklı. 230'dan 88'i çıkarırsam bana neyi verir arkadaşlar? 142 verir. O zaman nötron sayısı kaçtır? D şıkkında olduğu gibi 142 olarak arkadaşlar bulunacaktır. Şimdi geldik diğer soruya. Bakın diyor ki yukarıdaki reaksiyonların hangisinde radyoaktif bozulma sonucu yeni bir element oluşur? Bakın arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi burada ne yapmış arkadaşlar bakın. 14'e 7. Bak ne yapmış arkadaşlar? Karbon elementi oluşmuş. Farklı bir elementte farklı element. Evet arkadaşlar farklı bir şey çıktı ortaya. Bakın krom sadece ne yapmış arkadaşlar? Bombardıman uğramış. Farklı bir element oluşmamış.
Berilyum ne yapmış arkadaşlar? Bakın berilyum lityuma dönüşmüş. Farklı bir element oluşmuş. Yani doğru cevabımız olacak arkadaşlar. E şıkkı 1 ve 3, 1 ve 3 olarak bulunmuş olacak. Evet arkadaşlar, bir soru çözüm videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Metin Hoca ile kalın arkadaşlar. MSÜ sınavında ve arkadaşlar bir sonraki sınavınızda başarılar. Çalışmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Eksik konularımızı arkadaşlar gidermeye çalışalım. AYT çalışırken TYT çalışmayı da unutmayalım arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi fizik nankör bir derstir. Çalışmazsanız arkadaşlar kesinlikle yapacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.